Değerli bütün takipçi dostlarıma iki mendi, hey, esenlikler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün 10 Eylül 2025 Çarşamba. Kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar da şimdi abone olsunlar, bana destek versinler. Çeşitli destek seçenekleri var. Onları da değerlendirsinler diyerekten videoma hemen başlamak istiyorum. Bugünkü videomun konusu Tümgeneral, emekli Tümgeneral Cem Gürdeniz arkadaşlar. Onun videosunu izledim, röportajını izledim. Sosyal medyada, YouTube'da, YouTube videosunu izledim. Sizlerin de izlemenizi tavsiye ederim. O video ile ilgili anlattıklarını anladığım kadarıyla ben sizlere de aktarmak istiyorum. Gerçekten güzel analizler yapmış. Bu analizleri sizlerin de katılsanız da katılmasanız da bir beyin jimnastiği yapmanızda yarar var diye, yararı olur diye düşünerek sizlere aktarmak istedim. Beğendiğim bir emekli tümgeneral, gerçekten iyi asker yetiştirince iyi asker yetiştiriyoruz. Liyakatlı kurmaylarımız, amirallerimiz, generallerimiz. Diğerlerini hariç tutuyorum. Bir tane vardı biliyorsunuz, televizyonda boy gösteriyordu. Nasıl asker olduysa, nasıl artık general miydi, albay mıydı, nasılsa artık ondan sonrasını ilerleyememiş. Hala daha kendini geliştirememiş bir çiçek gibi adam vardı. Ama onları, onun gibi kişileri gördükçe gardım düşüyordu. Ama diyorum hep tümgeneral böyle iyi kaliteli generallerimizin, tüm generallerimizin olduğunu da görünce güven duyuyorum. Emin ellerdeyiz diyorum. Dünya politikasıyla ilgili şimdiki geniş açıdan alarak bir röportaj vermiş. Gerçekten değerli bir kişi. Artık öve öve bitiremedim. Herhalde bir videosunu izlersiniz diyorum. Batı'nın çöküşü, Batı İmparatorluğu'nun hegemonyanı, yani Amerika Birleşik Devletleri ve uşakları yok mu? Saz ekibi, Avrupa Birliği, bunun çöküşü diyor ve Çin'in Çinlere, Asya'ya hesap verme zamanı, Afrika'ya hesap verme zamanı, Çin'in aşağılanma yüzyılının bitişi, daha doğrusu 1940'lara kadar 100 yıl boyunca Çin aşağılanmış, Çinler karşı gelmişler, boyun eğmemişler hegemonyaya ve şimdi o aşağılanma yüzyılının bitişi, Doğu'nun tekrar ayağa kalkışı olarak nitelendiriyor tüm generalimiz. Doğu deyince elbette sadece Çin yok. Bunlar belli başlı büyük devletler olduğu için Çin zamanında medeniyetin merkeziymiş. Bunu 1800'lü yılların ortalarında kaybetmiş. Hindistan var. Hindistan çok değişik bir toplum, ülke ama değişik toplumların yaşadığı bir yer. Bir arada kalmayı başarabilmişler, parçalanmamışlar. Çok fazla parçalanmamışlar. Elbette Pakistan, Bangladeş gibi devletler anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla ayrılmışlar ama sonuçta dünyanın en büyük nüfusuna sahip ülke şimdi Hindistan. Gandhi Cumhuriyetimiz kurulduğunda şöyle demiş, gerçekten durumlarını, çok acıklı bir durumlarını anlatıyor. Batı hegemonyasının nasıl davrandığını anlatıyor. Bizler Mustafa Kemal ortaya çıkıncaya kadar İngilizleri tanrı sanırdık. Düşünebiliyor musunuz? Aynı şeyi Afrikalılar şimdi Fransızlar için söylüyorlar. Aslında değişen hiçbir şey yok. Bunlar demokrasi, insan hakları vesaire, bunlarla bizleri oyalıyorlar. İngilizler Hindistan'da, İngilizlerin tekstili biliyorsunuz o zaman dünyaya hakimdi. İngilizler zaten dünyaya hakimdi ki Hintli genç kadınlar dokuması bizim kadınlarımız gibi el işleri çok iyi olduğu için rakip olmasınlar diye Hintli genç kızların, kadınların baş parmaklarını kesmişler İngilizler. Dokuma yapamasınlar diye. İşte karşımızdaki medeniyet böyle bir medeniyet. Buna medeniyet diyebilir misiniz? İngilizler hala gururla anlatırlar. Bizler en çok demiryolunu Hindistan'da inşa ettik diyerek. Neden acaba? Babalarının hayrına mı? Babalarının hayrına olmasa gerek. Sebep ise askerlerini çıkan isyanları bastırabilsin diye daha çabuk götürebilmek için o demiryolları yapılmış. Elbette tek amaçlı değil ki Hindistan'ın kaynaklarını çabucak İngiltere'ye taşıyabilmek için o demiryolları yapılmış. Bizim ülkemizde de var. Babalarının hayrına yapmamışlar İzmir, Aydın demiryolunu. En verimli topraklar buralar. Buralarda yetişen ürünleri çabucak limanlara taşımak için. Avrupa Birliği ve Amerika, daha doğrusu Amerika Amerika Birleşik Devletleri hegemon devlet, AB ise onun uşağı bir devlet, onun yamağı bir devlet veya devletler topluluğu ne derseniz deyin. Çöküyorlar arkadaşlar. İsteseler de istemeseler de çöküyorlar. Doğudan güneş doğuyor. Yaşlanıyorlar, üretemiyorlar, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Savunma sanayileri, savaş sanayileri neredeyse yok. Asker yok, savaşmak istemiyorlar ve çöküşteler. Onun için hırçınlaşıyorlar. Rusya uyandı. Sovyetler savaşmadan nasıl teslim oldular Batı hegemonyasına? Şimdi onun böyle olduğunu uyandılar Putin sayesinde. Gerçekten o zamanki yöneticileri Gorbaçov dahil buna, Yeltsin, ülkeyi anahtar teslim verdiler Batı'nın eline ve Putin geri aldı, geri almaya devam ediyor. Güçlerinin farkında dahi değillerdi. Zaten Batı'nın silahı oydu. Para onlarda bitmez, para kaynağı bitmez. Paranın sahibi onlar olduğu için satın alınacak kişi bedelsiz, yani herkesin bir bedeli vardır. İçeriden satın alarak böyle yaptılar. Putin bunu anladı ve fabrika ayarlarına geri dönüyor. Tam da güzel bir fırsat. Batı yaşlanıyor, üretemiyor, beyin yok, teknoloji yok artık eskisi gibi. Rekabet gücü yok, hiç yok demiyoruz elbette. Bu sözlerim başka yöne çekilmesin. Biden, Blinken, küreselciler savaş istiyorlar. Niye? Hegemonyalarını sürdürmek istiyorlar. Birbirimizi ülkelere kırdırmak istiyorlar. İç savaş olabilir bu ülkeler arası. Bu şekilde silah satıp, borç verip ele geçiriyorlar. İmparatorluklar barış istemez. Onların bakmayın barış havariliği yaptıklarına ve zaten ispat ettiler <laughs> birçok arabuluculuk işlerinde arabulucu değil daha da teşvik edici, savaşı teşvik edici oldukları meydana çıktı. Vitrinler önünde, gazeteciler önünde, kameralar önünde insanlık dersi veriyorlardı, barış dersi veriyorlardı, insan hakları diyorlardı ki böyle olmadığı meydana çıktı. İşte Gazze'de olanlar. Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın yüzü meydana çıktı. Artık kimse onlara itibar etmiyor. Ne derlerse desinler. İster insan hakkı desin, ister hayvan hakkı desin, ister eşitlik desin, ister değerler desin. Ama bizim muhalefet bakın hala daha geçmiş yüzyılda yaşıyor. Bu kişiler, bu hegemonlar bütün dünyayı sömürüp, savaştırıp böyle bir sistem istiyorlar. Ama istedikleri gibi olmuyor.
Böyle Rusya gibi bir devlet var. Hele hele bunun 3500-4000 füzesi var, nükleer bombası var, Çin var, iş gücü var. İşte bunlar da olmasaydı ne güzel biz gül gibi geçinir giderdik diyorlar. Çünkü oradan sömürüp orada savaş mı var? Hiç umurlarında değil. Avrupalı'nın, Amerikalı'nın, biz refah içinde olalım. İşte İsrailli'nin. İsrailler neden orada gösteri yapıyorlar? Hamaslıların veya Filistinlerin ölmesi umurlarında değil. Yeter ki biz refah içinde yaşayalım. Diğerlerine ne olursa olsun. İyi ki bu hegemon güçler hata yapıyorlar. 11 Eylül'ü yaptılar. Tiyatroydu. Çin'i kapitalizmi öğrettiler. Dünya Ticaret Örgütü'nü aldılar. Ve Çin'i de zannettiler ki böyle serbest piyasa ekonomisiyle ayar vereceğiz, terbiye edeceğiz. Nasıl Türkiye'yi terbiye ettiler veya edemediler, onu da artık bakış açısına göre değişir. Öyle zannettiler. Yutamayacakları lokmayı yutmaya niyetlendiler. Boğazlarına dizildi. Biliyorsunuz ŞİO toplantısı oldu. Cumhurbaşkanımız da katıldı bu toplantıya Çin'de. Gerçekten büyük bir gövde gösterisi, meydan okumaydı bu. Hegemon güçlere, batıya karşı. Ne dediler onlar? Her zamanki dediklerini, otokratların toplantısı. Zaten başka ellerinden bir şey gelmez ama hop oturup hop kalktılar. Hindistan'ı kaybettiler. Trump Hindistan'ı kaybetti. Keşke biz de Hindistan gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ya da önce şimdiye kadar tarafsız kalabilseydik. Biz de Hindistan kadar güçlü bir devlet olabilirdik diyor emekli tüm generalimiz. Gerçekten doğru. Biz gerçekten Atatürk'ün etrafındaki İsmet İnönü başta olmak üzere çok iyi niyetli olabilirler ama her konuda başarılı değillermiş. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk gibi maalesef bazı güçlü yönleri varmış ama Atatürk gibi on parmağında on marifet değilmiş bu kişilerin, devam ettiremediler. Atatürk'e vefasızlık yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümüne girildi. Onlarla anlaşmalar yapıldı ve durumumuz bu. Ondan kurtulmaya çalışıyoruz. Prangalardan kurtulmaya çalışıyoruz. 81 ilde neden sığınak yapıyoruz? İşte bu hegemon güçlere karşı. Onlardan bir tanesi İsrail, Siyonistler. Hani vardı ya bir tane Kılıçdaroğlu diye bir CHP'nin herhalde yöneticisiydi. Genel başkan diyemiyorum ona çünkü yöneticilik yaptı gitti orada. Alavere dalavere işleriyle Orada koltukta oturdu, gitti. Sarayın tuvaletleriyle uğraştı. Kendini orayı burayı zincirledi. Hatırlıyor musunuz bunları? Kim saldıracak bize diyordu. Savunma sanayimizi niye geliştiriyorsunuz diyordu. Suriye mi saldıracak? O mu saldıracak? Bu mu saldıracak? İsrail saymayı akıl edemedi. Cesaret edemedi. İsrail'e karşı yapılıyor. Tüm generalimize göre bu 81 ilde yapılan sığınaklar tedbir amaçlı. Daha çok tedbir almalıyız. Daha çok insanımızı düşünmeliyiz. Daha yerel yönetimler bunda çok sorumlu. Yerel yönetimler elini taşın altına koymalı. Tüm generalimiz Türkiye denizlerde güçlenmeli. Eğer bağımsızlığını devam ettirmek istiyorsa. Çünkü karşımızdaki hegemon güçler denizlerin hakimi. Denizlere hakim oluyorlar. Sonra kara devletlerinin böyle ekonomiyle terbiye ediyorlar. Bölerek terbiye ediyorlar. Birbirlerini düşürerek terbiye ediyorlar. Borç veriyorlar. Kredi veriyorlar. Şartlı krediler veriyorlar. 17 defa biz IMF ile anlaşma yaptık. Ne oldu? Hepsi de bizim aleyhimize sonuçlandı. Hala daha faiz ödeye ödeye usanmadık. Elbette IMF'nin borçları ödendi ama onlar tek bir yerden bu düzeni kurmamışlar ki her yerde ahtapot gibi sizi sarıyorlar. Bu sistemin sahibi kendileri. Bu demokrasi havarileri var ya ülkemizde, ana muhalefet başta, işte Kıbrıs'ı verecekmiş, Avrupa Birliği üyeliği için Kıbrıs'ı da verecekmiş, NATO'ya da bağımlılığını ilan edecekmiş vesaire edecekmiş. Bağımsızlığımızı satıyorsunuz. Farkında bile değilsiniz. Geçmiş yüzyılda yaşıyorsunuz. Bu demokrasi havarileri maskelerini düşürdüler, görmüyor musunuz? Demokrasi diyorlar, sorgulamadan Venezuela'daki seçilmiş Maduro'yu indirmeye kalkıyorlar. Sorgulamadan, mahkemeye çıkarmadan tekne vuruyorlar. Sorgulamadan Afganistan'da, Irak'ta yaptıklarını görüyorsunuz. Gazze'dekileri görüyorsunuz. Size ne içirdiler böyle? Dünya uyanıyor, Doğu uyanıyor. Afrika belki biraz geriden geliyor ama o da uyanıyor. Kaynaklar orada, iş gücü orada. Uyanıyorlar. Umarım Afrika'nın elinden tutarız, tutuyoruz, tutmaya çalışıyoruz. Bizim elimizden kim tutsun onu da diyorum. Çok güçlü değiliz maalesef. Ekonomik olarak güçlü değiliz. Çin gibi değiliz. Hindistan gibi değiliz. Rusya gibi nükleer gücümüz yok. Bu Batı demokrasi havarilerini, insan hakları havarilerini, bakın Belçika'daki o güzel güzel binalar kimlerin kanıyla yapıldı? Oralarda gezen Türk arkadaşlar vardır, yaşayanlar. İngiltere'dekiler kimlerin kanıyla onları yapıldı? Her şeyi sömürüp getirmişler ülkelerine. Hatta kültürleri bile çalıp getirmişler. Belçika'daki o güzel binalar Kongoluların Kanlarıyla yapıldı. Daha düne kadar 1 milyon Kongolu'yu soykırıma uğrattılar. Katletti bu Belçika dediğiniz ufacık krallık. Taktik aynı. Böl, parçala, yönet, birbirine düşür, kredi ver, sömür, sıkıştır, köşeyi sıkıştır, istediğin anlaşmayı al, sömür. Ukrayna'ya ne yaptı Trump? 300 milyar verdik dedi, bana ver yeraltı kaynaklarını. Bir de rezil etti. İstediği kaynaklar 12 trilyon dolar değerinde. Afrika'da ne yapmış Fransa? 2 sente almış. Şimdi 200 euroya çıkarmış birim fiyatını. Muhtemelen uranyum sömürmüş Fransa Nijerya'dan ya da Nijer'den. Trump, Amerika Birleşik Devletleri tesbih gibi dizdi. Tesbih gibi dizilenler kimler de bir bakın. Geçen yüzyılın 1940'lardan öncesinden bahsediyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan öncekisinden bahsediyorum. Dünyanın en büyük sömürü devletleri İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı, Belçika'sı, Hollanda'sı tesbih gibi dizildiler. Yani çöküyorlar arkadaşlar. Gene dizilecekler. Trump'ı görmeye gene gidiyorlar. Finlandiya'ya hariç tutuyoruz elbette. Finlandiya top gibi oynanan bir devlet haline geldi. O da ne yapacağını bilemiyor herhalde. Taktikleri meydana çıktı. Saadet zinciri kurmuşlar. İçlerinizden, içimizden, elitlerimizden bazılarını satın alıyorlar. Sermaye veriyorlar, güçlendiriyorlar. Ama işletme haklarını kendilerinde tutuyorlar. Diyorlar ki ona güç sahibi olduğu için, sermayeyle güçlendiği için sakın ha savunma sanayini güçlendirme. Silahı benden al. Hatta bedava al. Ama bakım bedava değil. Saadet zinciri. Halbuki sen zannediyorsun refah içinde yaşıyoruz. Kısa dönemde böyle refah geliyor ama orta uzun dönemde işte Avrupa Birliği'nin düştüğü durum. İşte bizim 70'li yıllarda, 60'lı yıllarda Kıbrıs'a müdahale edemememiz, müdahale etmek istediğimizde silahları kullanamamamız, silah vermemeleri. Tüm generalimize göre biz de ŞİÖ'ye katılmış olmalıydık. Hindistan muhtemelen veto ediyor üyeliğimizi Pakistan'la yaptığımız işbirliğinden dolayı. Kendileri Çin'le olan bu düşmanlıklarını bir şekilde aştılar. Umarım biz de Hindistan'la bunu aşarız. Çünkü Doğu'nun bir bütün olması lazım. Türk devletleri de orada, Türk Devletler Teşkilatı da orada yer almalıydı. Gerçekten biz böyle boşta kaldık. Boşta kalmamalıydık. Biz de orada gövde gösterisine katılmalıydık, meydan okumalıydık. Gerçi zamanı gelince o da olacaktır. Çünkü bu 81 ilde yapılan sığınak boşuna değil.
Bundan böyle Kıbrıs'ta baskı kuracaklar. Bunun işaret fişeğini İsrail ateşledi ama Türkiye'de ŞİÖ'ye katılarak, toplantıya katılarak bunun mesajını verdi. Eğer çok üstüme gelirseniz bu tarafa geçerim dedi ve o zaman düzen çöker dedi. Bizim tüm generalimize göre. Bizim tüm generalimiz devam ediyor. 45'te büyük hatayı yaptık diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümüne girdik anlaşmalarla. Atatürk'e vefasızlık yaptık diyor. Şimdi Çin'e gidiyorlar. Çin'e hayran hayran bakıyorlar. Aslında Çin Atatürk'ün uyguladığı formülü uyguladı. Halkçılık, devrimcilik, altı oku uyguladı. Daha doğrusu Atatürk zamanında 4 oktu o. Onu uyguladı. Aslında kendi işlerine baksalar bunu görecekler ama gözleri kör bizim muhalefetin, hatta Atatürk'ün koltuğunda oturanların. Beynimizi yıkadılar, uyuşturdular medyayla. Ya zaten bunları yapmışlar, Çinlere de yapmışlar. Gerçekten afyon içirmişler o halka, beyinleri uyuşmuş. Gittikleri, hegemon oldukları ülkelere afyonlamışlar arkadaşlar. İsyan etmesinler diyor. Trump kötünün iyisi Trump. Maalesef o da ırkçının, rasistin birisi. Ama kötünün iyisi Blinken gibi, Biden gibi kişiler şimdiye kadar 3. Dünya Savaşı'nı çıkarabilirlerdi eğer iktidarda olsalardı. Avrupa Birliği onların zaten vekili, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir geçiş dönemindeyiz. Şu'daki toplantıya otokratlar dediler, otokratların toplantısı dediler ama kendilerinin ne yaptığını sanki biz bilmiyoruz artık. Artık eski dünyada yaşamıyoruz. İnternet aracılığıyla bilgi veya televizyon medya aracılığıyla bilgi çok çabuk yayılıyor. Kendilerinin tarihte destekledikleri o diktatörler çok iyi biliyoruz. Pinochet gibi insan kıyımı yapanların, kendisini dinlemeyenlere neler yaptıklarını, Saddam gibi, Kaddafi gibi hepsini artık insanlık biliyor. Yavaş yavaş yeni sisteme, düzene geçiyoruz. İsrail'de meydan savaşı var. Filistinler burada kurban oluyor. İsrail'le bizim retorik devam eder ama savaşmazlar. Tıpaları yetmez onların tüm generale göre. Tabii ben bunu abartarak söylüyorum. Bu cümleler, bu kelimeler bana ait. Ukrayna Savaşı bitti. Onun anlaşması zaten Trump'la Putin arasında yapıldı. O görüşmede yapıldı.
Düşünebiliyor musunuz eğer Türkiye'de ŞİO'ya ki katılacak, Türkiye'nin coğrafi konumu çok iyi, insan beyin gücü çok iyi ki orada Çin'in iş gücünü düşünün, Hindistan'ın beyin gücünü düşünün, bunların bir araya geldiğini düşünün. Bu hegemonlar, Batı, insan hakları havarileri ki değiller, nasıl karşı gelecekler bu güç karşısında? Çünkü ihtiyarlıyorlar, nüfus yok, savunma yok, asker yok, üretim yok, teknoloji yok, rekabet yok. Bakalım nasıl bir çözüm bulacaklar, nasıl dünyanın geri kalanını tekrar bir yüzyıl daha kandıracaklar. Umarım kandıramazlar. Doğu'nun yüzyılı başlasın artık. Videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda görüşelim. Videomu buraya kadar izleyen dostlarıma teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olanlara da teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayanlardan da abone olmaları için ricada bulunmak istiyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.